Sıradaki sorumuz ABC üçgeni AB etrafına döndürülecek. Burada 30 derecelik bir açı var ve bize sorulan bu şeklin AB etrafında döndürülmesiyle oluşan şeklin hacmi kaç pi santimetre küptür diye soruluyor. Şimdi ben bu 30 dereceden faydalanıp şu AB'yi uzatsam ve şöyle dikmeyi indirsem. 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 10 birim verilmiş. AB uzunluğu 8 kök 3 verilmiş. AC uzunluğu. 90'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı ne olur? 8 olur. Yani ne olacak o zaman? 30'un karşısı 4 kök 3 olur. 8 olur mu hiç? İptal etmiyorum. Şöyle az bir geri alayım. Şöyle 4 diyelim. Bakayım kaydımız devam ediyormuş. İyi. Şimdi 30'un karşısı 4 kök 3 dedik ve o zaman 60'ın karşısı 4 kök 3'ün kök 3 katı yani 12. Burası ne oldu? 2 oldu. Şimdi ben bunu AB etrafında döndürürsem şöyle bir koni ama şu kısım ne olacak? Boş olacak. Yani ben yüksekliği o zaman ne diye düşünebilirim? 10 diye düşünebilirim. Yani 1 bölü 3 pi r kare r 4 kök 3'tür karesi 48 çarpı h'ı da artık 10 olarak düşünebilirim. Yani ne yapmadım ben? 12 yükseklik eksi 2 diye yazmadım da 12 eksi 2'yi burada 10 diye yüksekliği belirtmiş oldum. Burası ne oldu? 16 oldu. Yani 160 pi santimetre küp. Diğer sorumuz yeni nesil bir soru. Resim yok ama yeni nesil bir soru oldu. Kapağı getir hediyeyi götür kampanyası düzenleyen bir dondurma firmasının kornet dondurmasının külahı ve kapağı koni şeklinde. Yani nasıl bir şey canlandıracağız gözümüzde? Şöyle bir külah varmış. Bu da onun kapağıymış. Böyle düşünelim. Ve külahın ne diyor? Kapağın yüksekliği külahın yüksekliğinin yarısı kadar. Şöyle yapalım. Çizgiyi alalım şuradan. Şöyle birleştirecek olursak ne diyeceğiz? Şurası da merkez olsun. Her ikisinin tabanının merkezi. Bu yükseklik h kadarsa bu yükseklik ne oldu? 2h kadar oldu. Kapağın yüksekliği külahın yüksekliğinin yarısı kadar, tamam. Kapağın ana doğrusu 5 santim. Kapağın ana doğrusu yani şurası 5 santimmiş ve yüksekliği 3 santim. Baştan söylesene hemşerim. Burası 3, burası da 6 oldu. Hemen şurada 3, 4, 5 üçgenini oluşturduk. Evet. Yani yarıçap 4 oldu. Pi'yi 3 alın diyor. Kornetin külahının alanını soruyor. Kornetin külahının alanı.
O zaman kapağı çıkaralım. Hem şu taban alanını hem yan alanı hesaplayalım. Yan alan pi r l diyeceğiz. Pi çarpı 4 çarpı evet çarpı L. Şimdi L'yi hesaplayacağım. 6 olan neresi? Burası. Şu L'yi hesaplamak istersek kök içinde 16 ile 36'nın toplamı kök 52 yani 2 kök 13 oldu. 2 kök 13 yani ne oldu? 8 kök 13 pi mi oldu? Bakıyorum. Evet, 8 kök 13 pi. Bu kornetin külahının alanı, yani pi'yi de 3 aldığımızda, evet ben de diyorum niye şıklarda böyle bir şey yok. Pi'yi 3 almak hep bana garip gelmiştir zaten. 24 kök 13 oluyor. Demek ki neyi istememiş? Şu taban alanını istememiş. Bu şekilde gittik. Kornetin külahının yani şuradaki kısmının. Öyle ya, burada dondurması olur, her bir şeyi olur. Doğru, adam haklı. Evet, bunu da geçtik. Şekilde bize taban merkezi ne olan? P olan, yarıçapı bir birim olan dik koninin tepe noktası O noktasıdır diyor. Yani şurası 1'miş. Evet. 3, 3, 1'e 1. Öyleyse 1'e 2 benzerlik var. Burası 1 ise şöyle birleştirelim tepe noktalarını merkezle birlikte. Benzerliği gördük. 3'ün 6'ya oranı 1'in 2'ye oranı dedik. V büyük koni, V küçük koni. O zaman ben buraya H dersem burası da ne olacak? H olacak. Şimdi büyük koninin hacmini hesaplayayım. 1 bölü 3 pi r kare, r kare 4 çarpı h, 2h diyeceğim bölü 1 bölü 3 pi r kare, r kare 1, yükseklikte h'tır. 1 bölü 3'ler pi'ler gitsin, h'lar da gitsin. Oran ne çıktı? 8 çıktı. Bunu da geçelim. Yanal ayrıtları bitişik olan koni şeklindeki iki depo. Yandaki şekilde modellenmiş. X deposu tamamen suyla dolu. Aynı seviyedeki C ve K noktalarından birer delik açılıyor. Şuradan bir delik açıyoruz. Buradan bir delik açıyoruz. Ve ne oluyormuş? Ne oluyormuş? Böyle geliyor su. Y deposu akması ve iki depodaki su seviyelerinin eşitlenmesi sağlanıyor. Yani bu sular akıyor akıyor gidiyor. Şu seviyeye kadar geliyor. Su seviyeleri eşitleniyor. Bu seviye. Dolu olan kısım bu kısım oluyor yani. Çünkü K'dan da akıp dışarıya gidiyor. Bize neyi soruyor? Y deposunda boş kalan kısmın hacminin Y deposunda yani şuradaki boşluğun Şu kısmın, evet, X deposundaki dolu kısmın hacmine oranı soruluyor. Şuraya oranı soruluyor. Şimdi ben o ikisini karalamamış olayım. Şu an neyi biliyorum? Şu kısmın şu kısma oranını sorduğunu biliyorum. İyi. Onu biliyorsam şöyle geri alayım. Şu karalamalar bir gitsin. Şu yandaki küçük yapıştırılmış olan koni hangi konidir diye düşünebilirim şu durumda. Hani benzerlikten yola çıkarsam şu uzunlukla şu CK uzunluğunun eşit olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki uzunlukla da neredeki uzunluğun buradaki uzunluğun aynı olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse bu yandaki şu beyaz koni, tepe noktası D olan koni, tepe noktası A olan ve çapı şurası olan konidir diye düşünebilirim. Öyleyse şimdi benzerlikleri yazarsam 1, 2, 3 şeklinde hacimler neydi? V, 7V ve 19V şeklindeydi. Değil mi? O zaman aynı şeyi burası için söylerim. Burası V, burası 7V'dir. Ve olayım biter. Burası 7V. Neye oranını istiyordu? Dolu olan, buradaki dolu olan kısma 19V'ye oranı istiyordu. Yani 7 bölü 19 oldu bizden istenen oran. Geçtik. Diğer sorumuz O merkezli dik dairesel koninin içine, koninin tabanına ve yan yüzeylerine teğet olacak şekilde en büyük hacimli küre yerleştiriliyor. Kürenin hacmi 288 santimetre küp. Buradaki 60 derece açınımın 60 derecesi değil. Buna dikkat ediyoruz. 3 boyutlu olarak baktığımızdaki 60 dereceden bahsediyoruz burada. Kürenin hacmi 288. Bir kere bu 288'i neye eşit diyelim? 4 bölü 3 pi r küpe bir eşitleyelim. 288'i 2'ye böldüm 144, bir daha 2'ye böldüm 72. Tabi pi'si de vardı. Şu pi'ler gitti. 72 çarpı 3 216. R küp 216 ise R'nin 6 olduğunu anlarım hemen. Şuradan çizgiyi alalım. Şöyle birleştirelim. Evet. Ancak motive olduk galiba. Şöyle de ne yapalım? Teğet gösterelim. Neresi 90 derece? Tabii şurayı da çizelim bu arada. Burası 90 derece. Şu teğet değme noktası. Burası 90 derece. Burası 6. Burası 6. Evet. Ne diyordu bize? Koninin hacmini soruyor. Şimdi şu 30 60 90 üçgeni oluştu madem. 30 60 90 üçgeninde burası şöyle diyelim. Burası 30, burası 60. 62 eşit parça ayrıldı. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12. Güzel. Şimdi buradaki 30 60 90 üçgenine bakıyorum. 60'ın karşısı yani bu h 18 oldu. Öyleyse bu r 18 bölü kök 3 6 kök 3 derim. Şimdi hacmi hesaplayabilirim. 1 bölü 3 pi r kare 6 kök 3'ün karesi 108 çarpı ne diyeceğim? 18 diyeceğim. 3 ile 18 sadeleşsin. 648 pi oldu silindirin koninin hacmi. Evet. Şekildeki silindirin içine atılan bir ne varmış? Silindirin içine atılmış bir küre var. Küre 2 santim ne yapıyormuş? Batmıyormuş. Yarısına kadar batıyormuş. Küre şuraya kadar batıyor. Yani hacminin yarısı kadar. 6 santim yarıçaplıysa 1 bölü 2, 4 bölü 3 pi r küp diyelim. 6 çarpı 6 çarpı 6. Şu 6'lardan bir tanesi gitsin. 36 çarpı 4 pi yani 144 pi santimetre küp ne oldu? Yükselecek olan suyun hacmi. Böyle düşünebiliriz. Peki ne olmuş? Silindirin içine atılmış 6 santim. Su seviyesi 2 santim yükseliyor. Öyleyse silindirin yarıçapı pi r kare çarpı 2 santim yükselmiş madem 2 diyelim. 144 pi oldu. Pi'ler sadeleşsin. Şöyle 72 r kare 72 r ne olur? 6 kök 2 olur deriz. Bize nesini sormuş? Çapını mı sormuş? O zaman 12 kök 2 deriz. Geçtim. Diğer sorumuz. Demir bir küre eritilerek 108 adet eş küp elde edildiğine göre küplerin toplam alanı kürenin alanının kaç katı? Demir bir küre eritiliyor. Şimdi o kürenin nesi diyeyim ben? Hacmi. O kürenin hacmi neye eşitmiş? 4 bölü 3 pi r küp eşit 108 tane A küp. 108 tane A küp diyeyim. Şöyle şunları bir geri alayım. 108 A küp olacak. Şimdi bakalım sadeleştireyim. 108'i 4'e böldüm. 54, 27. Evet. Şöyle 27 dedik. Ama tabii burada bir de pi faktörümüz var. Pi ile de 3 sadeleşirse o zaman ne diyebilirim? R küp 27 A küpmüş. O zaman R 3A'ya eşitmiş. R'nin değeri 3A'ya eşit. Şimdi hesaplayayım. Küplerin toplam alanı yani 108 tane 6 tane A kare 6 tane A kare. Neyin? Kürenin alanının 4 pi. Pi'yi de 3 alıyorduk bu arada. 4 çarpı 3 çarpı R kare. 4 pi R kare. R kare 3A'nın karesi 9A kare diyelim ve A kareler gitsin. 4 kere 3 12. Burada 2 kaldı. 2 kere 9 18. 108 de sadeleşti. 18. 108 de sadeleşirse ne olurdu? 6 mı olur? Evet, 6 olur. Öyleyse oran neymiş? 6'ymış deriz. Bunu da geçtik. Ve sıradaki sorumuz böyle bir helikopter. Atak helikopteri bu. Şöyle atak diyelim. Ne yapmış? O noktasından bağlamışlar helikopteri. Bunu başarmışlar. 10 metre uzun, 10 metreymiş ipte. Tamam, bu atak olmasın. Zaten söylemiş. Uzaktan kumandalı atağın uzaktan kumandalı hali. Pi'yi de 3 alacağız. Helikopterin dolaşabileceği boşluk ne olur? Böyle 10 metre bu tarafa, 10 metre bu tarafa, 10 metre. 3 boyutta düşünürsek biz bunu. Bir ne yapabilir bu? Yarım küre oluşturabilir. Yani 1 bölü 2, 4 bölü 3, pi, pi zaten 3 alın demiş. 3'leri sadeleştirelim. Evet, görüntü de gidiyor bende. Burası 2. R küp. 10'un küpü. 10'un küpü nedir? 1000'dir. 2 ile çarptım. 2000 oldu. Bizden istenen bütün hacim. Yani burası. Ve son sorumuz kapsül şeklindeki bir vitamin hapı. Burası neymiş? Yarıçapı 3'müş. Burası da 3. Öyleyse bir tane küre oluştu. Şunlardan bir küre oluşur. 4 bölü 3 pi r küp 3'ün küpü. Bunun 36 pi olduğunu biliyoruz biz daha önceden. Şarjım bitiyor gençler. Oradan anlaşıldı mı bilmiyorum. Bir de neymiş? Şurası 10'muş. Pi r kare h. Pi r kare 9 çarpı 10. Bu da 90 pi etti. 36 pi ile topladım. Ne oldu? 126 pi olur. Aa, biz ne bulduk? Hacim bulduk. Oo, çok güzel. Aferin. Bir hacim bulmuş olalım o zaman. Bir de yüzey alanı 4 pi r kare. 4 pi r kare 3'ün karesi 9. Ne oldu? Yine 36 pi idi. Zaten yarıçap 3 olunca eşit oluyordu. Bir de 2 pi r çarpı h. 30 çarptık 60 pi. Yüzey alanında ne oldu? 96 pi oldu. Olay bu arkadaşlar. Hepsi budur. Şimdi kaydedelim.